Merhaba sevgili dostlarım, reef coin ile ilgili bir yorum yapmamı istediniz. Hay hay, başım gözüm üstüne. 3 aydan beri istiyordunuz ama şöyle bir durumla karşılaştım. Arkadaşlar mesela siz benden herhangi bir kripto para birimiyle ilgili yorum yapmamı istiyorsunuz ya. Önce benim onu iyice bir adam gibi araştırmam gerekiyor. Ha, bodozlama sizlere yalan dolan bir şeyler anlatabilirim. Ama bunu yapmak istemiyorum. Sizlere daha sağlıklı, daha güzel bilgiler verebilmek için araştırıyorum. Zaten Reef benim gözetimim altında olan bir altcoin. Zaten hani şöyle söyleyeyim. Benim 3 tane altcoin sepetim var. 3. sınıfta altcoin sepetinde Reef. 2018 yılında gerçekten 2018 mi 2017 mi? Pardon, tabii 2018 yılında Reef bana çok güzel kazanç getirdi. Şimdi Reef biliyorsunuz DeFi dünyasında stake edilebilen bir altcoin. Reef, bak Reef'in bir amacı var burada. Reef diyor ki kardeşim ben kripto para piyasasında özellikle DeFi dünyasında liderliğe oturmak istiyorum diyor. Ya bunu açıkça söylüyor. Reef'in amacı hem DeFi dünyasında hem altcoin'ler arasında büyük bir ses getirmek için canını resmen bırakın dişine, kaşına, gözüne takmış durumda. Hani bu sebepten dolayı uzun zamandan beri Reef stabil hareket ediyor. Ne aman aman yükseliyor ne çok düşüyor. Ama hani derler ya, bakın şu lafı hiçbir zaman için yabana atmayın kesinlikle. Hani bir laf var, atasözümüz. Fırtına öncesi sessizlik. Biliyorsunuz Reef uzun zamandan beri sessiz. Reef bir patlayacak, bir patlayacak. Çünkü Reef'in şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz Ethereum blok ağını kullanıyor. Hem kendi blok ağını yapmaya çalışıyor. Aynı zamanda DeFi dünyasında farklı bir imaj yaratmak için yeni güncellemelere gitmeye çalışıyor bu adamlar. DeFi dünyasında ve altcoin dünyasında büyük bir ses getirecek altcoin'lerden bir tanesi, hatta birisi lider durumda Reef diyebilirim. Ama sadece zaman gerekiyor. Şimdi çok hani bir şey, hani bazı haberleri elde ettim ama bunun doğruluk payının yüksek olduğunu öğrenmeden sizlere söylemem yanlış olur. Beklemede kalın. Reef coin ile ilgili daha net açıklamalar önümüzdeki günlerde gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.